Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Dev projede geri sayım, dünyanın en büyüğü olacak. Değerli izleyenler, tamamlandığında dünyanın en büyük orta açıklığına sahip asma köprüsü unvanına kavuşacak olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde adım adım sona yaklaşılıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, dev projenin son halini paylaştı. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü, tasarımındaki inceliklerle de dünyada ilk olmaya aday. Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümünü temsil eden iki bin yirmi üç metrelik orta açıklığıyla köprü tamamlanınca dünyanın en büyük orta açıklığına sahip asma köprüsü unvanına sahip olacak. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün yolunu oluşturacak her biri kırk beş metre genişliğinde, kırk sekiz metre uzunluğunda ve yedi yüz ton ağırlığındaki mega tabliye bloklarından sonuncusunun sevkiyatı, Gölcük'ten Gelibolu Sütlüce'deki şantiyeye gerçekleştirildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, C H P'ye göndermede bulunarak dev projenin son halini paylaştı. Karaismailoğlu paylaşımında bir heykel değil ama ifadelerini kullandı. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü, tasarımındaki inceliklerle de dünyada ilk olmaya aday. Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümünü temsil eden iki bin yirmi üç metrelik orta açıklığıyla köprü tamamlanınca dünyanın en büyük orta açıklığına sahip asma köprüsü unvanına sahip olacak. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün kule bağlantıları ve bağlantı unsurları Türk bayrağının renkleri olan kırmızı beyaza boyanacak. üç yüz on sekiz metrelik yüksekliğiyle on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi'ni simgeleyecek kulelerin üst kısmı da Seyit Onbaşı'nın Çanakkale Savaşları'nda namluya sürdüğü top mermisini temsil edecek şekilde olacak. Köprünün yedi yüz yetmişer metre yan açıklarla toplam üç bin beş yüz altmış üç metre uzunluğunda olması planlanırken, üç yüz altmış beş ve altı yüz seksen metrelik yaklaşım viyadükleriyle toplam geçiş uzunluğu dört bin altı yüz sekiz metre olacak. Gidiş geliş üç şeritli olacak köprünün kırk beş virgül sıfır altı metre genişlikte olması öngörülüyor. Köprü tabliyesinin iki tarafında bakım onarım amacıyla kullanılacak yürüme yolları olacak. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Otoyolu projesi kapsamında bir asma köprü, iki yaklaşım viyadüğü, dört betonarme viyadük, altı adet geçit köprüsü, otuz sekiz üst geçit köprüsü, beş köprü, kırk üç alt geçit, yüz on beş çeşitli boyutlarda menfez, on iki kavşak, dört otoyol hizmet tesisi, iki bakım işletme merkezi, altı ücret toplama istasyonu inşa edilecek. on sekiz Mart iki bin yirmi ikide hizmete açılması planlanan köprü sayesinde Çanakkale Boğazı altı dakikada geçilecek ve kesintisiz ulaşım sağlanacak.